Evet gençler, YÖK malum hem barajı kaldırdı hem de sınav süresini uzattı. Salim Hocam da bununla ilgili bir çalışma yapmış. Burada öğretmenlere ve ilgilenenlere konuyla ilgili detaylı anlatımlar yapmış. Bunu incelemenizi, okumanızı öneriyorum. Son 10 yılda üniversitelerin boş kalan kontenjanları ve üniversite türüne göre dağılımlarına baktığımız zaman da boş kalan kontenjanlar devlet vakıf diye baktığımız zaman 2020'de devlette boş kalan kontenjanların %71'i devlette, %24'ü vakıfta, diğerlerinin de %3 oranı görülüyor şeyde. Boş kalanların dağılımı olarak bakıyoruz. %80 doluluk var. Bir önceki sene 90, 90, 84, 76 en düşük doluluk burada gördüğüm kadarıyla 2017'de 90'larda, 2017'den sonra en düşük doluluk da bu sene 2021'de olmuş. Boş kalan 169 bin, 57 bin kontenjan ve 214 binle gördüğünüz gibi en çok boş kalan kontenjan burada 2017'de ve 169 binde de en çok 2021'de boş kalan kontenjanlar var. Bunların içerisinde açık öğretimler dahil edilmemiş. Yani 169 bin boş kontenjan var. 169 bin boş kontenjan olduğunu düşünür isek, yine Salim Hocam'ın 2020 yılını baz alarak yaptığı bir sınav süresi 160 dakika ve baraj altı kalan adayın bir nette elde ettikleri sıralama aralıkları ve yığılımların başladığı yerleri görüyoruz. Bir netle elde ettikleri sıralamalar gördüğünüz gibi burada belirtmişler. Bir net eksiğiyle burada şeyleri var. Puanlarını Salim Hocam çalışmış. Yığılımların başladığı adayları göstermiş. Bir önceki sözel sayısal eşit ağırlıkta. Yani buradan baktığımız zaman şunu değerlendirebiliriz ki 160 bin aday geçen sene boş kalan kontenjan olduğunu düşünür isek barajın kaldırılmasıyla buradaki sayılardan da anlaşılacağı üzere 160 bin yeni öğrenci gelmeyecek boş kontenjanlardan. Tahminim buradan 70-80 bin tane mükerrer öğrenci de var çünkü sözel içerisinde eşit ağırlık, eşit ağırlık içerisinde sayısal, sayısal içerisinde eşit ağırlıkçı öğrenciler de var. Sırf TYT öğrencilerinden baz alırsak yani 150'nin altında, baraj altında 98 bin civarı öğrenci var. Yani 160 bin toplam boş kontenjan kaldığını düşünür isek Bu kontenjanların deli gibi dolacağını açıkçası önümüzdeki seneden itibaren düşünüyorum. Bununla ilgili de yine şurada Salim Hocam'ın yaptığı bir çalışma var. Dosya. Hangi bölümlerde bu durum önemli olduğunu göstermiş. Mesela acil yardımda devlet üniversitelerinde boş kontenjanlar var. Yerleşmede boş 575 boş kontenjan kalmış geçen sene. Dolayısıyla burada bir etkilenme söz konusu. Ama mesela burada devlet üniversitelerinde hiç boş kontenjan kalmamış. Burada da toplam 10 kontenjan boş kalmış. Yani dolayısıyla gördüğünüz gibi burada en fazla 10 kişi etkileyecek. Burada 12 kişi falan etkileyecek. Burada bayağı 800 kişi devlet üniversitesine boş kalmış. Burada bayağı bir etkilenecek. Yani bazı durumlarda, bazı bölümlerde etkilenecek. Yani şöyle bir şey aklımıza gelmemesi lazım. Buradan anladığımız bu. Tüm bölümlere herkes istedikleri gibi de gidebilecek diye bir durum söz konusu değil. Şimdi buradan mühendislik diye bakalım. Adli bilişim mühendisi diyor. 37 boş kontenjan hiç etkilenmeyecek. Neden? Çünkü biliyorsunuz burada sınır var. Ama diyelim ki öğretmenlik bakalım. Öğretmenlik diye değerlendirelim. Hiç denk gelmedim. Niye öyle oldu? Ha. Fizik diye yazalım bakalım. Fizik mühendisliği. Mühendislikte de 300 bin sınır var. Dolayısıyla hiç etkilenmeyecek. Fizik öğretmeni 300 bin sınırı var. Hiç etkilenmeyecek. Burada fizik bölümüne gelirsek 796 bölüm var. Belki tam da olabilir. Vakıflarda da var. Kıbrıs'ta da var ama 9 kontenjan, 19 kontenjan, 796 kontenjan. Yani bu aslında çoğunlukla şeymiş gibi görünse de özel üniversitelerin dolması, vakıf üniversitelerin dolmasıymış gibi görünse de devlette görülen kısımda çok boşluklar var. Onların da dolmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. Sadece özellerin durumuyla ilgili bir durum söz konusu değil. 4 yıllık boş kontenjan 3500 tane devlet üniversitesinde boş kontenjanlar varmış. Bankacılık ve finans ve bankacılık bölümüyle ilgili. Yani burada Salim Hocam dosyaları, bölümleri çok çok merak eden arkadaşlarımız için yayınlamış. Bak mesela fizyoterapi, rehabilitasyon hiç etkilenmeyecek. Burada da biraz etkilenecek diye Kıstaslarını vermiş. Bakarsınız her bölüm için önemli değil bu barajın kaldırılması. Boş kalan kontenjanlar için önemli. Bir de 2-3 tane boş kalan kontenjanlar için değil de kontenjan oranında çok boş kalan bölümler için işletme olarak bakalım. İşletme diyelim. Gümrük işletme demiş. Normal evet, işletme. Boş kalan 8.741 bin devlette varmış. 32.000 yerleşmiş. 8.200 boş kalmış. 8.200 büyük bir oran. Dolayısıyla bunların doluluğu artacaktır ama yine de 8.700'e 8.700 kontenjan açıkçası dolacağını düşünmüyorum. Aynı şekilde 3.200'de vakıflarda kalmış. 200'de Kıbrıs üniversitelerinde kalmış işletme bölümünün boş kontenjanları. Evet, öğrenciler ilgi gösterirlerse barajı geçtikleri takdirde, baraj burada şu puan hesaplandığı takdirde, aslında önceden de bir puan hesaplanması için gerekli olan netler vardı. O birinci barajdı. Bir de 150 ve 180 barajı vardı. Onlar da ikinci barajdı aslında. O ikinci baraj kaldırmış oldu. Yoksa 100 puan hesaplamak için gerekli olan kısası hala devam ediyor. Dolayısıyla puan hesaplandığı takdirde gidilebilecek yerler var. 6.000 mi? 10.000 kişi de 6.000 kişi, 6.600 kişi boş kalmış işletme açık öğretimde. Evet. Bunlar etkilenecekmiş gibi görünüyor gençler. Detayları tüm bölümleri buradan isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Merak ettikleri bölümlere, hocam benim kazanma şansım çok düşüktü ama artık böyle bir durum var. Dolayısıyla ben bu durumda da şu bölümleri düşünüyorum. Ben bu bölüme girme ihtimalim nedir diyorsanız, buradaki bu çalışmadan kendinize bir plan yapma şansına sahip olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Yeni durum hepiniz için hayırlı olmuş olsun.